Merhaba, ev stüdyo nokta com'dan ben Tayfun. Bugün sizlerle ev stüdyosunda ihtiyacınız olabilecek kabloları paylaşayım istedim. Kablolara değinelim istedim. Hem ses kablolarına hem de ses kartlarımızı ve çeşitli aksesuarlarımızı bağlamak için ihtiyacımız olabilecek kablolardan bahsedeceğim. Elektronik ürünlere ait kabloları bir kutuya koydum. Adaptörleri bir kutuya koydum. Mikrofon kablolarını bir kutuya koydum. Enstrüman kablolarını başka bir kutuya koydum. Bu şekilde kablolarımı organize ettim. Şimdi ihtiyacınız olabilecek temel kablolar nelerdir? Bunlardan hızlıca bahsedelim istiyorum. Genellikle U S B ses kartlarını bağlamak için printer kablosu dediğimiz şu şekilde U S B kablolara ihtiyaç duyuyoruz. Bunlar U S B Type B diye geçiyor yanılmıyorsam. Bir tarafı normal bildiğimiz U S B, diğer tarafı da şöyle kareye benzer bir formda olan U S B kablolar. Birçok ses kartı U S B ile bağlanan, U S B iki ile bağlanan birçok ses kartında bu kablo kullanılıyor. Bazı eski üretim ses kartları firewire bağlantısı kullanıyor. Firewire kablosu da neye benziyor dersek şuna benziyor. Şu şekilde iki ucu da standart firewire dört yüz diye geçiyor sanırım bu. Bir diğer firewire kablo çeşidi ise bir ucu yine az önce gösterdiğim kabloya benziyor. Diğer ucu da şu şekilde. Genelde eski Mac bilgisayarlarda bu şekilde bir giriş oluyordu. Ses kartlarında da normal standart firewire girişi oluyordu. Daha yeni ses kartlarında U S B üç bağlantısı kullanılıyor. U S B üç bağlantısına sahip ses kartlarında ise şu şekilde U S B üç kablolar kullanıyoruz. Bir tarafı yine standart U S B, diğer tarafı ise U S B üç. Bunun iki tarafı U S B üç olan kablolar da mevcut. Benim elimde olmadığı için şu an gösteremiyorum size. Fakat hani format olarak ucu bu şekilde. Çok çeşitli MIDI kontrolörlerde gördüğüm bir diğer kablo türü ise mini U S B. Bir tarafı yine standart U S B, diğer tarafı da şöyle mini U S B. Bu da çok sık kullanılan bir kablo türü. O yüzden elinizde yedekli olmasını tavsiye ederim. Yeni nesil birçok cihazda artık micro U S B görmeye başladık. Micro U S B kablolarında bir tarafı yine normal U S B, diğer tarafı da powerbanklara ve birçok işte yeni nesil cep telefonlarına taktığımız türde bir micro U S B bağlantısı var bu kablolarda. Bir de Thunderbolt kablolar var. Yedekte hiç Thunderbolt kablom olmadığı için şimdi bilgisayarı kapatıp sizin için ses kartımdan sökeceğim. Onu da göstereyim hemen size. Thunderbolt'ta da birkaç versiyon çıktı bugüne kadar. Thunderbolt bir, Thunderbolt iki ve Thunderbolt üç. Thunderbolt bir ve ikinin kablo yapısı birbirine benziyor.
Bu kabloları Thunderbolt bir bağlantılı veya Thunderbolt iki bağlantılı bilgisayarlarda kullanabiliyorsunuz. Eğer bilgisayarınızda Thunderbolt üç girişi var fakat cihazınız Thunderbolt bir veya iki ise onun için de şöyle bir dönüştürücü kullanıyorsunuz. Bir tarafı U S B Type-C'ye benzeyen, yine, e, fakat Thunderbolt arayüzlerinde çalışan bir kablo. Diğer tarafı ise normal Thunderbolt'u Thunderbolt bir ve iki cihazlarınızı bağlayabileceğiniz bir adaptör. Bu genelde Apple bilgisayarlarda ihtiyaç duyulan bir dönüştürücü. Thunderbolt'tan bahsetmişken Thunderbolt ve U S B Type-C birbirinden farklı protokoller. Girişleri aynı fakat bilgisayar tarafında veri yolu Thunderbolt için daha hızlı U S B üçten. Bilgisayardaki Thunderbolt üç girişine U S B C cihazları da takabiliyoruz. Ama o zaman U S B C hızında çalışıyor. Ben bunu bir Thunderbolt D A C'a giriyorum. Yani bu kısmı bilgisayara giriyor. Şu Thunderbolt kablo buraya giriyor. Bu da ilk seri olan Apollo Twin ses kartıma giriyor. Evet, bir de midi kablolardan bahsedelim konusu açılmışken. Normalde midi kablosu dediğimiz şey şuna benziyor. Bunun beş pinlisi ve yedi pinlisi oluyor. Normalde midi'de midi in ve midi out için iki tane bu şekilde kabloya ihtiyacınız var. Fakat bu söylediğim şey genelde eski tip midi klavyelerde ve, e, normal standart midi kullanan cihazlarda kullanılıyor. Ben bunu normalde işte midi foot controller'ımı bağlamak için kullanıyorum. Yani midi klavyede bunu kullanmıyorum. Midi U S B üzerinden bilgisayara gidiyor. MIDI klavyelerde bu Type B dediğimiz şu ucu kareye benzeyen kablolar üzerinden midi aktarılıyor. Ses kartınızda illa midi girişi olmak zorunda değil. Midi klavyeyi U S B ile direkt bilgisayara bağlıyorsunuz aslında. Yeni nesil midi klavyeler için konuşuyorum. Eğer elinizde eski bir midi klavye varsa ve ses kartınız üzerinde midi giriş ve çıkışı yoksa o zaman da şuna benzer midi'yi U S B'ye çeviren adaptörler kullanıyorsunuz. Bakın bunun bir tarafı midi in ve out için bu şekilde standart beş pinli midi bağlantısına sahip. Diğer tarafı ise U S B. Şu aradaki adaptör de midi sinyallerini U S B üzerinden bilgisayarımıza aktarmayı sağlıyor. Tabii bunun için bilgisayarınızda driver gerekiyor. O yüzden eğer bu tip bir midi'yi U S B'ye çeviren adaptör almayı düşünüyorsanız driverlarını bulabileceğiniz cihazlara yönelmenizi öneririm. Ev stüdyosunda olmazsa olmaz kablolardan bir tanesi de mikrofon kablosu. Mikrofon kabloları genelde Canon jack diye geçer. Şu şekilde göstereyim.
Canon jack'a aynı zamanda X L R da deniliyor. Şöyle üç pinden oluşuyor X L R'lar. Bir tarafında şu şekilde bir basma mekanizması oluyor. Diğer tarafında ise bu olmuyor. Basma mekanizması olan taraf mikrofona giriyor. Diğer herhangi bir üzerinde tuşu olmayan kısım ise ses kartına ya da miksere giriyor. Mikrofon kabloları bu şekilde. Bunun mikrofona giren kısmı bu şekilde düğmeli olup diğer tarafı normal çivi jack olanlar da var. Onları çok tavsiye etmiyorum açıkçası. Bunlar balanslı kablo olarak geçiyor. Diğerleri bir tarafı balanssız olduğu için balanssız oluyor. Dolayısıyla dip gürültüsüne vesaire daha açık hale geliyor. O yüzden bu şekilde profesyonel standart mikrofon kabloları kullanmanızı daha çok öneririm. Az önce bahsettiğim profesyonel olmayan kablodan da bir tane elimde varmış. Buldum, onu da göstereyim. Bakın bir tarafı normal, yine şöyle soketli, düğmeli X L R girişi, mikrofona takılan kısım. Bu da ses kartına takılan mono jack, çivi jack dediğimiz kısım. Bu kabloları ben çok fazla önermiyorum. Mikrofon kablolarınızı dışarıda herhangi bir elektronikçide yaptırabilirsiniz. Mesela bakın bu benim yıllardır kullandığım, dışarıda yaptırmış olduğum bir kablo. Senelerdir kullanıyorum. Uçları bozuldukça, ezildikçe açıp lehimlerini tamir ediyorum ve kullanmaya devam ediyorum. Fakat benim önerim bu tip kabloları hani yaptırmak yerine fabrika çıkışlı, çok iyi olmasa da en azından bilinen bir markanın kablolarını tercih etmek daha mantıklı geliyor. Yani şöyle göstereyim. Mavi olan dışarıda yaptırılmış bir kablo. Bu ise hazır bir kablo. Markası çok önemli değil. İyi kötü dışarıdan hazır bir kablo almanızı öneririm. Çünkü fabrikasyon kablolarda lehimler genelde daha sağlam oluyor. Birleştirme noktaları daha sağlam oluyor. Özel kabloyu şu durumlarda tavsiye ederim. Çok iyi bir kablo kullanacaksınızdır. Çok iyi uçlar kullanacaksınızdır ve gerçekten düzgün lehim yaptırabileceğiniz birisi vardır etrafınızda. Profesyonel olarak kablo yapan birisi. O zaman dışarıda kablo da yaptırabilirsiniz ama emin olun hazır kablodan daha pahalıya gelecektir öyle bir kablo. Ev stüdyosunda olmazsa olmaz kablolardan bir tanesi de özellikle gitar gibi telli enstrümanlar çalıyorsanız veya klavye vesaire, hani herhangi bir line girişiyle enstrüman girecekseniz ses kartınıza, o zaman çivi jack dediğimiz veya gitar kablosu dediğimiz mono T S jacklar olmazsa olmazımız. Uçlarını şöyle göstereyim size. Bunlar bir bölü dört inç veya altı buçuk milimetre şeklinde geçer. Yine elimde iki farklı markanın hazır kabloları mevcut. Mikrofon kablolarında bahsettiğim gibi kendiniz özel kablo da yaptırabilirsiniz. Hazır kabloları da tercih edebilirsiniz. Benim tavsiyem hazır kablolardan yana. Amatör uygulamalarda olmazsa olmaz bir kablo R C A jack.
Namı değer lale jack. <laughs> Şu şekilde kırmızı ve beyaz uçları oluyor. Kenarları şöyle çentikli olduğu için bunlar lale jack diye geçiyor. Bir tarafı böyle stereo, işte sağ ve sol veya sol ve sağ. Diğer tarafı ise şu şekilde üç buçuk milimetrelik stereo olabilir. İki tarafı da bu şekilde R C A jack olabilir. Veya işte iki tarafı R C A, bir tarafı büyük stereo olabilir. Bu tarz kablolar da yine elinizin altında bulundurmakta fayda var. Hani ben kullanmıyorum ama bazen lazım oluyor. Bulunmasında fayda olabilir. Şimdi size çok önemli iki noktadan bahsetmek istiyorum. Birincisi, her bilgisayarda çok fazla U S B portu olmadığı için mecburen U S B hub'lar kullanıyoruz. U S B dock'lar kullanıyoruz. Bu tip ürünlerde dışarıdan harici olarak elektrikle besleyebileceğiniz ürünleri kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü midi controller'lar vesaire bu tip cihazlar bir enerji çektiği için bilgisayar bazen tam olarak U S B portlarından gerekli enerjiyi veremeyebiliyor. O yüzden dışarıdan elektrikle beslenen U S B dock veya hub'ları kullanmanızı tavsiye ederim. Bir diğer önemli konu ise ses ileten kablolarda mutlaka en azından orta kalite kabloları tercih etmenizi tavsiye edebilirim. U S B kablolarında bu durum çok önemli değil. Ancak bazı kabloların üzerinde manyetik etkiyi azaltacak, dip gürültüsünü, parazitleri azaltacak filtreler oluyor. Genelde o şekilde filtreli kabloları tercih etmenizi tavsiye ederim. Filtreli kabloya örnek. Bakın şu yuvarlak silindir şekilde bir filtre oluyor. Tercihen iki tarafında da oluyor. Bu şekilde olduğu zaman içerisinden sonuçta bunun sayısal bir veri geçiyor ama yine de herhangi bir manyetik alandan etkilenmesini engelliyor bu filtreler. Bu şekilde kablolar tercih edebilirsiniz. Daha sağlıklı olacaktır. Ev stüdyosunda kablo deyince aklıma gelen kablolar bunlardı. Elimin altındaki kablolar bunlardı. Fakat tabii ki kablolar bunlarla sınırlı değil. Birçok çeşit kablo mevcut. Atladığım veya sizin özellikle merak ettiğiniz kablolar veya bağlantı türleri varsa yorumlarda belirtmekten lütfen çekinmeyin. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.